Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhaba sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle sizlerleyiz. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen dördüncü Food Fest Antalya Uluslararası Gastronomi Festivali, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in de katılımıyla Kumluca'da domates hasadı ile başladı. Sera'daki hasat etkinliğine festivale katılmak üzere Antalya'ya gelen dünyaca ünlü şefler de katıldı. Hasat sonrası açıklamalarda bulunan Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Antalya'nın sadece turizm değil, tarımda da öncü bir kent olduğunu vurguladı. Antalya'nın zengin mutfak kültürünü tanıtmak, yöresel lezzetlerini ve coğrafi işaretli ürünlerini geniş kitlelere duyurmak amacıyla bu yıl Akdeniz mutfağı temasıyla kapılarını açan Food Fest Antalya büyük ilgi gördü. dokuz on bir Mayıs tarihleri arasında düzenlenen festival, dünyaca ünlü şefleri, gastronomi profesyonellerini ve lezzet tutkunlarını Antalya'da bir araya getirdi. Festivalin açılışında konuşan Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, tarım ve turizmi birleştiren sürdürülebilir projelere bu festival aracılığıyla devam edeceklerini belirtti. Festival akşamlarında ise sevilen sanatçılar Ceylan Ertem ve Simge performanslarıyla izleyicilere müzik ziyafeti sundu. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Birleşik Krallık Türkiye Büyükelçisi Jill Morris ve beraberindeki heyeti makamında ağırladı. Görüşmede özellikle turizm ve tarım alanlarında yapılan projeler masaya yatırıldı. Başkan Muhittin Böcek, Antalya'nın geçtiğimiz yıl bir milyon beş yüz yetmiş dört bin İngiliz turiste ev sahipliği yaptığını söyleyerek turizmi sadece yaz aylarına sıkıştırmıyoruz. Kültür, sanat, spor ve sağlık alanlarında on iki aya yaymak için çalışıyoruz dedi. İngiltere Büyükelçisi Jill Morris ise Antalya'nın sürdürülebilirlik konusundaki çalışmalarını takdirle karşıladığını belirterek İngiliz turistlerin Antalya'yı tercih etme nedenlerinin başında güvenli ve çeşitli turizm olanaklarının geldiğini söyledi. Serik'te geleneksel yağlı pehlivan güreşleri bu yılda büyük bir coşku ve katılımla gerçekleşti. Etkinlikte Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek ve Serik Belediye Başkanı Kadir Kumbul da bir araya geldi. Alana inerek pehlivanlara destek veren Başkan Muhittin Böcek, atasporu güreşe verdikleri desteğin karşılığını aldıklarını belirtti. Bugün beş yüzün üzerinde güreşçimiz var. Antalya'ya yedi kez altın kemer kazandırdık. Bu büyük başarı hepimizin gururu şeklinde konuştu.
üç dokuz Mayıs Trafik Haftası etkinlikleri kapsamında Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Antalya Valisi Hulusi Şahin ve üyeler ile U K U M ve Genel Kurul toplantısında bir araya geldi. Toplantıda trafik akışını düzenlemek ve ulaşım altyapısını geliştirmek adına alınacak önlemler masaya yatırıldı. Toplantıda konuşan Başkan Muhittin Böcek, Antalya'nın on dokuz ilçesini kapsayan kentsel ulaşım master planını bu yıl ihale edildiğini ve yıl sonuna kadar tamamlanacağını belirtti. iki yüz milyon lira maliyetli proje ile kentte sürdürülebilir ulaşım hedefleniyor. Antalya'nın kalbinde yer alan Balbey Mahallesi'nde uzun süredir beklenen kentsel dönüşüm projesi hız kazandı. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin kamulaştırma çalışmalarını tamamlamasının ardından birinci etap inşaat faaliyetleri yeniden başladı. Yürütülen çalışmalar kapsamında dört bin metrekarelik alanda yaklaşık iki yüz elli milyon maliyetle yeni bir yaşam alanı inşa ediliyor. Lara Atıksu Arıtma Tesisi mevcut kapasitesinin iki katına çıkarılıyor. Çalışmaların tamamlanmasıyla tesis bir milyon kişiye hizmet verebilecek kapasiteye gelecek. Toplam maliyeti yirmi beş milyon yüz bin euro olan projenin Temmuz iki bin yirmi altıda tamamlanması hedefleniyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Anneler Günü dolayısıyla kendi üretim tesislerinde ürettiği çiçeklerden yirmi beş bin fidan dağıttı. Hurma tesislerinde üretimi gerçekleştirilen çiçeklerin dağıtılması Antalyalıları mutlu etti. Çiçekleri alan anneler bu anlamlı hediye için Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti. Antalya Büyükşehir Belediyesi televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.